Son UKOME'm sizlerle birlikte olacak. İki buçuk yıldır birlikte olduğumuz değerli katılımcılar var. Zaman zaman sertleştik, zaman sadece görevimizi yapıyorduk. Ben her bir katılımcıyla birlikte olmaktan, ayrı ayrı birlikte olmaktan gerçekten. Şimdi e, bir e, ek gündem teklifi var. E, Sayın Serdar Yücel, Ulaşım Hizmetleri birinci Ulaştırma Bakanlığı birinci Bölge Müdürlüğü temsilcisi. E, servis ile elektronik bilet ücretleri için ayrı ayrı bir teklif, bir hediye alarak buradan ayrılırlar. Çok teşekkür ediyorum. Buyurun Barış Bey.
Sayın Başkanım, pardon.
Teşekkür ederim.
Ama şey söz istemek gerekir.
Sayın Başkan,
Özellikle alt komisyonda farklı tekliflerin olduğunu ve dolayısıyla gündemin doğru karar çıkartabilmemiz açısından diğer tekliflerin de en azından oylamaya sunulması gerektiğini ve en azından bilgisinin verilmesi gerektiğini, paylaşılması gerektiğini ifade etmiştim.
Bakın, aynı şeyi geçen hafta da konuştuk.
Doğrudur.
Alt komisyonda bu konular tartışılır ama alt komisyon bunun karar verme merci
Ee, bu konuda bundan önceki birkaç UKOME'de de aslında bu rakamlardan biraz bahsettim. Ee, akaryakıt geçen yıla oranla yaklaşık yüzde yetmiş beş, elektrik takas fiyatı yaklaşık yüzde iki yüz kırk beş, elektrik birim fiyatı yaklaşık yüzde yüz on beş.
Böyle canlı da yayınlanarak e, gayet şeffaf ve hesap verilebilir bir şekilde e, kamuoyuna, e, İstanbullulara, hatta tüm Türkiye'ye e, ilan ediliyor. Tabii çok teknik konular konuşuyoruz biz burada. Bazen izleyiciler veya misafir olarak gelenler de e, o anlamda ne konuşuluyor diye anlamıyor olabilir.
Şu anı pas geçiyoruz dedik. Tekrardan yaz sonunda yolculuklar normale dönmeye başladığında bunu gündeme getirdik. Bunu gündeme getirdiğimizde ama bizim getirdiğimiz oranı kabul etmediniz. Buraya on sekiz aylık aynen bu formülle artış oranı getirildi.
Hani burada sanki halkın yanında gibi konuşuyorsunuz ama gittiğimiz yer toplu taşımayı durdurmak, kapısına kilit vurmak. Nitekim tur yol durdurdu.
Sağlık çalışanlarına yaklaşık iki yıldır ücretsiz ulaşım sağlıyoruz. Biz aslında toplumun bu anlamda kırılgan dediğimiz ya da dezavantajlı dediğimiz gruplarını zaten bir sosyal politika olarak önemsiyoruz ve bunlara yönelik adımları da atıyoruz.
biz bu masalarda hangi iktidar olursa olsun, hangi siyasi parti olursa olsun, hangi yöneticiler olursa olsun esnafın hakkını, hukukunu her zaman koruduk, kollayacağız da.
Formülasyondan bahsediyorsunuz. O formülasyona göre yüzde yirmi dörttü. Formülasyonu o gün unuttunuz, yüzde on beş dediniz. Prensipler de o gün unutuldu. Şimdi bugün geldi, prensipler var ve o bir yıldan bahsediyorsunuz, Temmuz'dan bahsediyorsunuz. Yapmayın Allah aşkına.
Burada belediyemiz var ama İstanbullular burada alınacak kararla ilgili neler yaşayacak? Bunu düşünebiliyor muyuz?
Dolayısıyla Tabloda gördüğünüz e, ulaşımların maliyetlerinin artması nedeniyle zorunlu olarak yapmak zorunda kaldığımız ki oranlara baktığınızda daha yüksek olması, maliyetler açısından baktığınızda daha yüksek olması gerektiği halde yüzde otuz altıya indirilmiş bir e, oran görüyorsunuz orada. Taksi, taksi dolmuş ve minibüs ücretleri ile elektronik bilet ücretlerine yüzde otuz altı, servis ücretlerine yüzde yirmi yedi oranında artış yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler?
Şerhli olarak.
Şerhli.
Şerhli olarak kabul ediyoruz. Bunu bir daha
Şerhli olarak kabul
Öyle bir şey var mı?
söylemiş olalım.
Şerhli olarak
Şehircilik
Hukuk olarak
kabul edildi.
şerhli olarak kabul ediyoruz.
anlaşıldı herhalde. Ben de
Ben kabul edildi
Başkanım,
şerhli olarak kabul ediyorum.
diye
şerhli olarak.
Yani teklife ilişkin değişiklik şerhimizle kabul ediyoruz.
anlıyorum bunu.
Aynen.
Öyle bir oylama olur mu? Kabul edildi diye, kabul edilenler diye el kaldırdınız.
İşte onu anladı. Hukuk hukuken anladı.
Tamam.
Yani kabul edildi derken
Oy birliğiyle kabul edildi ama bazı şerhler var.
Sayın, sayın yok şöyle şerhli olarak kabul ettiğimiz için onun
<laughs>